Göze yabancı cisim kaçtıysa bu önem taşımaktadır. Ee, ne kadar büyüklükte kaçtı, toz mu kaçtı, kum mu kaçtı, yoksa daha büyük bir kaynak yapılırken bir madde mi kaçtı, yoksa çok daha büyük bir demir doğranırken ya da bir metal alette metale vururken göze çok hızlı bir şekilde metal bir parçacık da girmiş olabilir. Çok çeşitkenlik gösterir. Göz aniden kendisi zaten refleks olarak sulanmaya, yaşarmaya başlar. Aslında buradaki amaç da gözün bu yaşararak kendini o gözün içindeki mevcut olan yabancı cisimden arındırmaya çalışmasıdır. Bunun dışında bizim herhangi bir gözü açarak, zor açmaya çalışarak, zorlayarak, elimizle temas edip karıştırarak yabancı cismi çıkarmaya çalışmamız çok büyük hata olabilir. Çünkü dediğim gibi yabancı cisim gözü delip geçen bir cisim de olabilir, yüzeyde duran bir cisim de olabilir. Bu çabalarımız sonucunda biz gözün cam tabakasını, korneayı çizebiliriz, daha da acımızı, ağrımızı arttırmaya sebep olabiliriz, göze hasar verebiliriz. O yüzden çıkarmaya çalışmak hatadır ama zaten kendisi göz bırakırsak, izin verirsek yaşararak, eğer küçücük bir kirpik kaçtıysa örneğin, herhangi bir toz kaçtıysa kendini zaten yaşararak o yabancı cisimden kurtarmaya çalışır. Kum gibi bir şeyin kaçtığını biliyorsak, ne kaçtığını biliyorsak yine e, suyla yıkayarak gözü biz kendimiz temizlemeye çalışabiliriz bir miktar. Gözyaşı damlası elimizin altında yakında bir yerde varsa e, gözyaşı damlaları damlatarak yine ıslatarak arındırmaya çalışabiliriz. Ama unutmamak gerekir ki göz sadece yüzeyden değil, gözün alt kapağı, üst kapağı ve kapak altlarının da çok güzel temizlenmesi gerekmektedir. O yüzden e, bir rahatlama sağlandıktan sonra mutlaka doktora gidilmeli aynı gün içerisinde ve doktor da bir takım anestezik damlalar damlatarak, sizi rahatlatarak çok daha iyi bu herhangi bir alanda bir yabancı cisim var mı yok mu çok daha net görebilecek ve gereken temizliği yapabilecektir. Eğer gözü delip geçen, içine giren bir yabancı cisim varsa zaten burada yine cerrahi müdahale gerekmektedir. Bazen bir saçma, sıklıkla yine gördüğümüz şeyler ava gidildiğinde saçmayla olan kazalar ya da ev kazası, herhangi bir ateşli silahların evde çocuklar tarafından kullanılması ya da başka bir şekilde göze bu saçmaların, büyük maddelerin de girebildiğini, gözü delerek geçerek arka tabakalara, retinaya ulaştığını, hatta oraya da geçerek gözün arkasına giden yabancı cisimler de olduğunu unutmamak lazım.